Bir tane işte bu site var. İstediğin bir tane fotoğrafı istediğin yani görünmeyen kısımlarını gösterebilirsin. Mesela bak, mesela bu bir tane fotoğraf. İstediğin bir fotoğrafı seçebilirsin. Hangi fotoğraf olursa olsun fark etmez. Bir tane fotoğraf seçiyorsun. Sonra o fotoğrafın görünmeyen kısmını gösterebiliyorsun. Mesela böyle genişleteyim, bu kısım görünsün. Ondan sonra bu sağ kısım görünsün. Ondan sonra bu alt kısmı görünmesini istemiyorum mesela. Böyle yapıyorum. Şimdi o görünmeyen kısımlar görünecek. Yani istediğim fotoğrafı yapabiliyorum. Bak, gördüğün gibi görünmeyen kısımlar görünmeye başladı. İstediğim fotoğrafı yapabilirim.